Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bakanlık sorularımız geldi. Örnek senaryo bir ve iki sorularımızı birlikte çözeceğiz. Lütfen sevgili öğrencilerim öncelikle kendimiz çözelim. Daha sonra cevapları karşılaştıralım lütfen. bir. Uzay araştırmalarında kullanılan aşağıdaki araçların görevlerini yazınız demiş. Çok uzun sürmemesi için ben yanlarına yazdım. Bakın gözlemevi biliyorsunuz zaten bunları. Sabit teleskoplar kullanılarak gökyüzü ile ilgili araştırma ve çalışmaların yapıldığı yerdir sevgili öğrencilerim. Yapay uydularda hava durumlarının tahmin edilmesinde, haberleşmede, navigasyonlarda ve benzeri alanlarda kullanılır. Roketler de uzay mekikleri, uzay sondaları, yapay uydular ve bunların yerden fırlatılmalarını roketlerle sağlıyoruz. Teleskobu da biliyorsunuz gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklanarak gök cisimlerinin gözlemlenebileceği görüntüler elde etmek. Yani gök cisimlerinin görüntülerini yakalamak. Uzay mekikleri evet yeniden kullanılabiliyor ve büyük uyduları taşıyabilen uzay araçlarıdır sevgili öğrenciler. Uzay kirliliğine neden olan durumlarda iki tane yazın demiş. Ben biraz fazla yazdım. Hani hangisi kolayınıza gelirse. Fırlatılan roketlerin parçaları e, nedir sevgili öğrencilerim? Uydu veya uzay aracı fırlatılırken kullanılan roketlerin ayrılma aşamalarında çeşitli parçalar, roket aşamaları, yakıt tankları ve benzeri dünya yörüngesine saçılır ve uzay atığı oluşturur. Bunu yazabilirsiniz. Eski ve işlevsiz uydular. Görev süreleri tamamlanmış ve arızalanmış uydular uzayda kontrolsüz bir şekilde dolaşmaya devam eder ve çarpışma riskini artırır. Uzay aracı enkazları, uzay araçlarının çarpışmaları veya patlamaları sonucu oluşan enkaz parçaları yörüngede tehlikeli bir şekilde dolaşır. Roket atıkları ve yakıt kalıntıları, bazı roket atıkları ve yakıt kalıntıları uzayda asılı kalabilir ve uzun süre yörüngede dolaşabilir. Uzay görevlerinden kalan atıklar, uzay görevleri sırasında astronotlar tarafından bırakılan veya kaybedilen araçlar, aletler ve diğer nesneler de uzay atığına dönüşebilir. Uzun süreli görevlerin atıkları. Uzun süreli uzay istasyonu görevlileri sırasında oluşan çeşitli atıklar da uzay kirliliğine neden olur sevgili öğrenciler. Ya, takım yıldızını açıklayın demiş. Takım yıldızı birbirine yakın görünen birden fazla yıldızın oluşturduğu yıldız kümesine denir. Örneğin büyük ayıyı yazabilirsiniz. Bir araştırmacı mikroskopla incelediği bir hücrenin hayvan hücresi olduğu sonucuna ulaşmıştır. Buna ulaşmasının kesin sonucu e, olarak yorumlamasının iki tanesini yazın diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi hücre duvarının olmaması e, buna sebep olur biliyorsunuz. Hayvan hücreleri bitki ve bazı mikroorganizma hücrelerinden farklı olarak hücre duvarına sahip değildir. Araştırmacı hücrenin sadece hücre zarı evet ile çevrili olduğunu gözlemlemiş olabilir. Bu hayvan hücrelerinin tipik bir özelliğidir ve hücrenin daha esnek bir yapısı olmasını sağlar. iki. Evet, sentrozomun varlığı buna sebep olur. Hayvan hücrelerinde hücre bölünmesi sırasında önemli bir rol oynayan sentrozom adı verilen bir yapı bulunur. Bitki hücrelerinde ve bazı diğer hücre tiplerinde sentrozomlar bulunmaz. Zaten en büyük belirtisi bu sevgili öğrencilerim. Veya farklı biçimlerde olur. Araştırmacı mikroskop altında sentrozomların varlığını gözlemlemiş olabilir. Bu da hücrenin hayvan hücresi olduğuna işaret eder sevgili öğrenciler. Bir öğrenci mikroskopta inceleme yaparken göz hücresi ve sperm ana hücresinde gerçekleşen bölünme çeşitlerini gözlemliyor. Buna göre gözlemlenen hücrelerde gerçekleşen bölünme çeşitlerini yazınız. Evet, gözde mitoz, sperm ana hücresinde de biliyorsunuz mayoz olur sevgili öğrenciler. Gözlemlenen hücre bölümleri arasındaki farklardan üçünü yazın demiş. Mitozda kromozomlar eşlenir ve her kız dişil hücre aynı sayıda ve aynı tipte kromozom alır sevgili öğrencilerim. Diploid. Mayozda ise kromozom sayısı ne olurdu? Yarıya iner ve kız hücreler farklı genetik kombinasyonlara sahip olur sevgili öğrencilerim. Mitoz sonucunda iki kız hücre oluşurken mayoz sonucunda dört kız hücre oluşur. Mitoz yoluyla oluşan hücreler vücudun büyümesi, gelişmesi ve onarım için kullanılırken mayoz ile oluşan hücreler sperm ve yumurta gibi üreme amaçlıdır ve genetik çeşitliliği sağlar. Burayı ezberleyelim ya da çok iyi öğrenelim sevgili öğrencilerim. Kendi cümlelerimizle yazarız. Çünkü büyük ihtimalle bu sorular çıkacak. E, bu kolay bir soru. Ekvatordan kuzey kutbuna doğru hareket eden bir geminin izlediği yol ve yörünge verilmiş. Sevgili öğrencilerim, K L M N'nin ağırlıkları arasındaki ilişki diyor. Sevgili öğrencilerim bakın sol ve sağ tarafta yazdım. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi ne olur? Artar. Zaten ağırlık da yer çekimi olduğu için sevgili öğrencilerim, bakın M'nin yer çekimi fazla olduğu için ağırlığı fazla olur. L'den L'de K'dan ağır olur. Yani M büyüktür K büyük, L büyüktür K yazacaksınız. Çünkü kutupa yakın olan daha yer çekimi fazla ve daha ağırdır. Yandaki bilgileri de okuyabilirsiniz. Kütlelerini sormuş. Kütle sevgili öğrencilerim yer çekimine bağlı olmadığı için, değişmeyen madde miktarı olduğu için K L M her zaman hangi bölgede, ister kutupta ister ekvatorda olsun kütleleri eşit olur. Sürtünmesiz bir ortamda F kuvvetiyle K cismi üzerinde yapılan iş çizilerek verilmiş. Aynı kuvvet F kuvvetiyle K cismi üzerinde daha fazla iş yapıldığını gösterin diyor. Şimdi bakın F kuvveti uygulanmış. K buradan buraya gelmiş. Yani on santimlik mesafe almış. Eğer bizler aynı F kuvvetiyle K'yı sevgili öğrencilerim buradan alıp buraya getirirsek, yani yirmi santimlik bir yol aldırırsak, daha fazla yol aldırırsak, bakın iki kat yol aldırırsanız iki kat yani veya en azından daha fazla iş yapmış olduğunuzu söylersiniz sevgili öğrencilerim. Daha uzun hareket ettirilir diye de not düşebilirsiniz.
Bir cisim sürtünmesiz bir yolda şekildeki P noktasına serbest bırakılmıştır. Buraya P, R, S noktalarındaki sevgili öğrencilerim e, e, kinetik ve potansiyel enerjilerin sütun grafiğini yapın diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, cisim dururken zaten burada bakın sadece potansiyel enerji olur. Hareket halinde bakın en hızlı olduğu zaman yukarıdan kuvvetlenerek gelmiş. Burada da potansiyel enerji olmaz, kinetik enerji olur. Sadece bunu çizersiniz. İkinci noktada bakın burası iki H iken yükseklik burası tek H'a düşmüş. O zaman da bakın bunların yarısında olacak. Bakın hem hareket var hem de e, yüksekte olduğu için yer çekimi kuvveti devreye girip hem kinetik enerji hem pozitif enerji olacak. Ama yüksekliğin yarısı olduğu için bu sütunları da diğerlerinin yarısı ve ikisini de birlikte S'de çizeceksiniz sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. Evet, uzay kirliliğinin yol açabileceği durumlar. Uzay çalışmaları gecikebilir veya zarar görebilir yazarsınız. Uzay çalışanları hakikaten zarar görebilir e, sevgili öğrencilerim. Evet, bir araştırmacı e, az önce yine benzer bir soru. Mikroskopla incelediği bir hücrenin köşeli bir yapısı olduğunu belirlemiştir. Buna göre araştırmacının sadece bu hücre çeşidini incelerken yapabileceği gözlemlerden iki tanesi. Evet, hücre duvarını ne yapabilir sevgili öğrencilerim? Gözlemleyebilir köşeli bir yapıdan dolayı. Bir de kloroplast ne yapabilir? Gözlemleyebilir sevgili öğrenciler. Evet, bunları çözdük. Evet. Yine kuvvet yol ile ilgili bir sorumuz var. Sürtünmesiz bir ortamda K cismi üzerinde iş yapılmak isteniyor. Şimdi sevgili öğrencilerim bu bunun için yapılan uygulamalar numaralandırılmış. Bakın F kuvveti K'yı buraya getirmiş aynı mesafe. Aynı F kuvveti bakın daha fazla yol aldırmış. İki kat kuvvet uygulanmış fakat ilk ile aynı yerde kalmış. Şimdi sevgili öğrencilerim bize diyor ki bu uygulamaların hangileri ile yapılan işin yola bağlı olduğu diye söylüyor. Bakın bir ve ikiye dikkat edin sevgili öğrencilerim. Bakın F kuvveti uygulanıyor, F kuvveti uygulanıyor. Burada şuraya kadar burada fazladan gitmiş. Demek ki aynı kuvvet uygulanıp e, farklı yol varsa bu yola bağlıdır diyeceksiniz bir ve iki arasında. Daha sonra bir ve üçe bakıyorsunuz. Burada F uygulanmış, burada iki F uygulanmış fakat aynı yol almış. Demek ki yola bağlı değil, kuvvetler farklı olduğu için bu durum kuvvetle alakalıdır diye ne yapacaksınız? Buraya yazacaksınız sevgili öğrenciler. Bir cisim sürtünmesiz bir yolda şekildeki gibi K noktasından sevgili öğrencilerim serbest bırakılmış. Yine az öncekinde olduğu gibi bakın hareket etmediği bu noktada ne olacak? Yine sadece potansiyel enerji olacak. Cisim dururken kinetik enerjisi olmaz, potansiyel enerjisi olur. K'da potansiyel enerji sütun grafiğini çizeceksiniz sevgili öğrencilerim. L'de bakın buraya kadar geldiğinde yerden yüksek olduğu için hem potansiyel hem de sevgili öğrencilerim kinetik enerjisi vardır diyeceksiniz. Fakat yükseklik yarısında olduğu için bir öncekinde olduğu gibi bakın yine yarım yarım hem potansiyel hem kinetiğin sütunlarını çizeceksiniz. Son olarak da sevgili öğrencilerim buraya geldiğimizde sevgili öğrencilerim Artık e, ne yapacaksınız? Potansiyel enerji ortadan kaldırıp burada da e, kinetik enerjinin e, en yüksek olduğu yer kinetik enerjinin sütun grafiğini bu şekilde çizeceksiniz sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, sorularımızı tamamlamış olduk. Kolay Okul olarak sizlere başarılar diliyoruz sevgili öğrencilerim. İnşallah yüksek not alırsınız. Kendi hazırladığım yazılı sorularını da yükleyeceğim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.